21 Ağustos 2017'de Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleşen güneş tutulması olayı aşağıda gösterilmiştir. Evet, gerçekleşen bu doğu olayıyla ilgili aşağıdakilerden hangileri söylenebilir? Ay dünyanın bu bölgesinde güneş ışığını almasını engellemiştir diyor. Burada çocuklar şurada gördüğünüz gibi güneşin önüne ne geliyor? Ay geliyor. Güneşin önüne ay geldiği için de güneşin ışığının dünyaya gelmesini ne yapmış oluyor? Engellemiş oluyor. Ay demiş dolunay evresindeyken bu olay gerçekleşmiştir diyor. Hayır, ay ne zaman gerçekleşir? Yeni ay evresindeyken gerçekleşir. O yüzden bu da nedir? Yanlış ifadedir. Güneşten gelen ışık diyor aya ulaşamadığından dünya üzerinde bir gölge oluşmuştur demiş. Güneşten gelen ışık aya ulaşıyor. Ay ne yapıyor? Işığı engelliyor. O yüzden bu da nedir? Yanlış bir ifadedir. Bu olay sırasında dünya ay ile güneş arasında bulunmaktadır demiş. Hayır, yanlış. Nedir? Ay dünya ile güneş arasında bulunmaktadır. Bu ifade de yanlıştır. A seçeneğindeki ifademiz doğru olduğundan cevabımız A olur. Berra güneş ve ay tutulması ile ilgili aşağıdaki gibi bir tablo hazırlamıştır. Ortak özellikler ve farklı özellikler burada bize verilmiş. Berra'nın oluşturduğu tablo ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye bize soruyor. Evet, bakalım şimdi ışığın ortak özelliklere baktığımız zaman ışığın doğrusal yayılmasının bir sonucu oluşur demiş. Yani her ikisi de hem güneş tutulması hem de ay tutulması bunun sonucu oluşur. Doğrudur. Güneş ve ay aynı doğru üzerindedir demiş. Evet, aynı düzlemde olması gerekir. Ayın gölgesi yeryüzünün belli bir bölgesine düşer demiş. Bu hangi tutulma için geçerlidir? Bu güneş tutulması için geçerli. Yani ortak bir özellik değil burası. Yanlış. Ay güneşe dünyadan ne demiş? Yakındır demiş. Farklı özelliklerde nedir? Doğrudur. Gölge oluşumuyla gerçekleşir demiş. Her ikisi de ne yapmaz? Gölge oluşumuyla gerçekleşmez. O yüzden bu nedir? Yanlış bir ifadedir. Ayın yeni ay evresinde oluşur demiş. Ayın yeni ay evresinde ne oluşacaktı? Güneş tutulması. O yüzden nedir? Bu da doğru bir ifadedir. Buradaki gölge oluşumuyla gerçekleşmesi nedir? Her iki özellikle yani tutulmada ortak olan bir özelliktir. Ayın gölgesi yeryüzünün belli bir bölgesine düşer. Bu da nedir? Burada olmayacak olan bir özelliktir. Bunun ikisinin yer değiştirilmesi gerekir. Tüm bilgiler doğrudur demiş. Hayır. Tablonun doğru olması için 3 ve B maddeleri yer değiştirmelidir demiş. Evet, az önce bizim söylediğimiz gibi 3 ile B'nin yer değiştirmesi gerekir. Doğru olan budur. Tüm bilgiler yanlış demiş. Hayır, bu da yanlış zaten. Cevabımız o zaman B seçeneği oluyor.
Hubble Uzay Teleskobu ile çekilen fotoğrafta Satürn'ün küçük uydusu Dione'nin gezegendeki bulutların üzerine düşen gölgesi gözükmektedir. Evet, gölge burada gözüküyor. Hubble teleskobu çekilen görüntüyle ilgili diyor. Çıkarımlardan hangisi yapılabilir demiş. Bakalım. Satürn'de güneş tutulması yaşanmıştır diyor. Doğrudur. Satürn yani gölgesi, uydunun gölgesi buraya düştüğüne göre demek ki ne olmuştur? Bu bölgede güneş tutulması yaşanmış demektir. Doğru. Çekilen, evet burası doğru. Dion uydusu Güneş'e, Satürn'e göre Güneş'e daha uzak konumdadır demiş. Baktığımız zaman buraya gölgesi düştüğüne göre nedir? Dion uydusu Satürn'e göre daha yakın bir konumda olması gerek. O yüzden bu ikincisi yanlış demektir. Çekilen fotoğraf Satürn'ün gündüz yaşanan bölgesine ait demiş. Evet, buraya güneş ışığı geldiğine göre, burası şu an aydınlık olduğuna göre bu bölgede nedir? Gündüz yaşanan bölgedir. Zaten şurada gölge olduğuna göre zaten biz gündüz olduğunu anlayabiliyoruz. Bu da doğru bilgidir. Yalnız iki yanlış burada. 1 ile 3 doğru. Bize hangileri yapılabilir demişti. O zaman cevabımız C seçeneği olur. Mira güneş ve ay tutulması ile ilgili pil ve elektrik motorları kullanarak aşağıdaki model hazırlanmıştır diyor. Mira'nın oluşturduğu modelde motorlar çalıştığında aşağıdaki çubuklar kendi etrafında hareket etmektedir diyor. Mira'nın oluşturduğu modelde ay tutulmasını arkadaşına göstermek için elektrik motorlarını durdurduğu resim karesi ve yaptığı açıklama hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi ay tutulmasını bize sorduğuna göre çocuklar, ay tutulması ne zaman oluyordu? Gece olacak ve ne olacak? Ay ne yapacak? Dünyanın gölgesinde kalması gerekir. Gece yaşanacak bir kere. O yüzden burada gündüz yaşanan diğerleri elememiz lazım. Ne yapalım? Bakalım. Gündüz yaşanır demiş. A seçeneğinde eliyoruz. C seçeneğinde yine gündüz gerçekleşir demiş. Bunu da eledik. Gelelim B ve D seçeneklerine. B'ye baktığımız zaman Ay nerede? Burada. Dünya burada. Ne demiş? Ay dolunay evresindedir. Bu olay gece yaşanır. Açıklama doğrudur ama buradaki şekil yanlıştır. Ayın ne olması lazım? Dünyanın dış tarafında, yani ayın dünya gölgesinde kalması gerekir. O yüzden bu şekil de yanlış. Evet, açıklama bu olay gece gerçekleşir. Doğru. Ay dolunay evresindedir. Doğru. Açıklamamız doğru. Şekilimiz de yine ay buradadır. Bakın dünya buradadır. Güneş de nedir? Buradadır. O yüzden ne olacaktır? Dünyanın gece olan bölgesinden ne yapabiliriz? Biz ayın dolunay evresindeyken gölge haline gelmesini, yani ayın dünyanın gölgesinde kalmasını izliyoruz. Buna da ay tutulması diyoruz. Cevabımız D seçeneği olur.